كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Estaizu billah, bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir ki diyor Allah Celle Celaluhu. En güzel sözlü kim? İnsanları Allah'a çağıran. Sen orada şarkı yakacaksın, sen orada türkü yakacaksın, insanları günah sokacaksın. Ondan sonra on bin izlendi, yüz bin izlendi diye göbek atacaksın. Sen kendine cehenneme odun hazırlıyorsun kardeşim. Allah için uyarıyorum. Allah rızası için bu kardeşe de derhal o şarkıyı kaldırıp tövbe etmesini istiyoruz. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Kıymetli kardeşlerimiz, e, piyasaya Muhammed Kaya diye bir vatandaş çıkmış. Yani ismi güzel ama maalesef yaptığı işlerde hiçbir Müslümanlığa dair hiçbir belge yok, hiçbir resmiyet yok, hiçbir şekil, hiçbir hareket yok. Şimdi bu kardeş şarkıcı bir kardeş, e, galiba Karadenizli bir kardeş. Bu kardeş bir türkü çıkarmış. Türkü mü şarkı mı her neyse. Şimdi kardeşler bize bununla alakalı bilgi verdi. Ee, şarkının sözleriyle tam aklımda kalmadı ama yani can alıcı noktası şu. İşte sana bilmem ne yapacağım ne yapacağım. İşte ölürsen cenaze namazını diyor, abdestsiz namazını kılacağım diyor. Bak şimdi. Cenaze namazını abdestsiz kılacağım dersen kardeşim ben hemen işin içine dahil olurum. Niye? Bir işin içinde abdest, namaz varsa kardeşim ben şarkı da olsa türkü de olsa o işin içine dalarım. Niye dalarım kardeşim? Sen burada abdestsiz namaz kılarım dersen kardeşim insanların aklını bulandırırsın. Tamam mı kardeşim? Seni izleyen cahil biri de çıkar. Gider birinin cenaze namazını abdestsiz kılar. Bir adam, bakın bu ben şu anda fıkıh konuşuyorum bak. Bizim derdimiz burada şarkıcıyla türkücüyle değil kardeşim bak. Bir insan kasıtlı olarak abdestsiz bir şekilde namaz kılarsa o kişi dinden çıkıyor kardeşim. Kasıtlı olarak. Yani burada kalkmışsın sen yok abdestsiz namaz kılacağım yok. Ya ama hocam siz de abartıyorsunuz, bu da şarkı. Şarkıysa şarkı kardeşim. Şarkıysa hoppala paşam mal kara keşan söyle, bana ne? Git horon tep kardeşim, sen şimdi bu işin içine niye, niye namazı abdest sokuyorsun? Sen şarkının içine namazı abdesti sokacaksın. Ona kimse bir şey demeyecek. Ben sana niye böyle şarkı yapıyorsun deyince millet bana horozlanacak. Kimse kusura bakmayacak kardeşim. Buna müsaade edemeyiz. Allah rızası için uyarıyoruz. Böyle saçma sapan şarkılara prim vermeyin. Bu nedir ya? Sen Müslüman evladı değil misin kardeşim? Tam şarkıcıysan şarkıcısın. Günah sana. Beni ilgilendirmez. Ama sen kalkıp da şarkının, türkünün içerisinde yok abdestsiz namaz kılacağım da yok bilmem ne yapacağım da neyin peşindesiniz siz kardeşim ya? Bir daha söylüyorum. Bakın kasıtlı olarak bir adam abdestsiz secde yaparsa o adam kafir olur ya.
Arada başka bir fıkıh da söyleyelim inşallah. Şimdi oldu ki namazdasın. Namazın içinde en ön saftasın bir de. Ne yaptın? Abdest bozuldu. Burada bir zaruriyet olduğu için, bakın zaruriyet olduğu için dinden çıkma şeyi düşünülemez. Çünkü zaruriyet var. Mesela oldu kardeşim hastalık var, bir şey var, rahatsızlık var. En ön saftasın. Oldu ki abdestin bozuldu. Zaten namaz da bozuldu. E çıkamıyorsun da ne yapacaksın? Namazın sonuna kadar bekleyeceksin. Bazı kardeşler de çaktırmıyor. Rezil olmamak için hani namazı bitirirsem ne olacağım? Rezil olacağım diyor. Ya, yanlış bir şey. E, çıkamıyorsun da. Hele farz namazındaysan hiç çıkamazsın. Sünnetlerde nasıl yaparsın mesela böyle? O anda böyle ağzını burnunu tutarak hani ağzın kanıyormuş gibi ya da burnu kanıyormuş gibi ya da miden bulanıyormuş gibi şey yaparak insanların içine böyle yara yara çıkabilirsin. Hani der, ha millet ne der? Demek ki hani ağzı burnu kanıyor ya da midesi bulanıyor. Abdesti şey yapacak. Ha ona sıkıntı yok. Bunu yapabilirsin. Buna müsaade var. Ama onun haricinde kardeşim namazın içerisinde abdestin bozulursa ya oldu ki hani namazı devam ettin, bu adamı dinden çıkarmaz. Ama sen kalkıp da abdestsiz bir şekilde, bakın abdestsiz bir şekilde namaz kılarsan o alnını abdestsiz şekilde secdeye koyduğun anda dinden çıkıyorsun kardeşim. Sen de burada kalkmışsın kardeşim. Sen burada teşvik veriyorsun ya. Ya hocam sen de şimdi böyle çok konuşuyorsun da siz de her şeye müdahale ediyorsunuz da. Ben bir daha söylüyorum bak. Aynı şeyleri bazen böyle tekrar tekrar konuşuyorum ama bizim milletin maalesef bazıları insan aklı almıyor ya da almak mı istemiyor, ben anlayamıyorum. Yapamazsın. Sen İslam nişanlarını bir şarkının içine koyuyorsan ben buna müdahale etme hakkını kendimde bulurum kardeşim. Bakın bugün bizim dinden çıkaran şarkılar diye bir sohbetimiz var. Dinden çıkaran şarkılar. Yani nice şarkılar var kardeşim ya. Nice şarkılar var. Biz bunları konuşunca, biz bunları anlatınca insanlar bize borazanlık yapıyor. Ben niye borazanlık yapmayayım kardeşim? Ben burada niye anlatmayayım ya? Ben bunları anlatacağım ki insanların bundan haberi olsun kardeşim. Şarkı türkü günah, harama giriyor. Hele ka- kadın sesi de tam haram. Erkeğe söylüyorsa tam haram. Çalgılı, çengili, oynamalı, hoplama, zıplamalı haram. Ama maalesef bugün bakıyorsun biz bunları konuşunca yok gericisiniz, yok yobazsınız kardeşim. Böyle iş mi olur? İşte bırakın insanlar ne yapıyorsa yapsın. Biz size karışıyor muyuz, siz bize karışıyor. Biz size karışmıyoruz kardeşim. Ne haliniz varsa görün. Ama bunları helalmiş gibi göstererek, gayri meşru değil de böyle hani normal meşru bir şeymiş gibi insanlara göstererek İslam'ı zedeleyemezsiniz kardeşim. İnsanlara burada namazı, abdesti küçümsemek zaten adamı kafir eder ya. Bakın bir insan sünneti bile hafife alsa adamı dinden imandan çıkartır kardeşim. Sünneti bile sen hafife alamazsın. Kalkmışsın burada abdest farz, namaz farz. Sen bunu alıp şarkının içinde koyarsan kardeşim kusura bakmayacaksın. Bir de tabut mabut mu almışlar şarkıda, ne yapmışlar, ne halt etmişlerse abi sıkıntı. He, bununla alakalı bizim ihvanlar Ay Yıldız Tim'e, Ay Yıldız Tim var. Ee, bilmiyorsanız da takip edin. Ee, Ay Yıldız Tim'e haber vermişler. Onlar da e, Allah'ın izniyle ilgileneceğiz demişler. İnşallah Ay Yıldız Tim şunları bir paket eder yani. Paket etsinler kardeşim. Sen burada kalkacaksın, İslam'la oyun oynayacaksın. İslam'la makara yapacaksın. Namazla, oruçla, zikirle, abdeste dalga geçeceksin. Allah Celle Can dinini haşa ve kella ayaklar altına alacak kelimeler konuşacaksın. Biz burada ha iyi tamam karışmayalım ya, ya bunlara da müdahale etmeyeyim diye. Müdahale ederim kardeşim. Biz her şeye müdahale edeceğiz. Biz her şeyden elimizi eteğimizi çekersek millet bu sefer toptan gavur olur. Çünkü biz bunları anlatalım ki birilerinin kafasına dank etsin. Birilerinin kafasına dank etmezse kardeşim o adamın kafasına şeytan dank ettiriyor. Anladın mı kardeşim? Allah rızası için uyarıyoruz. Bu tarz şeylerden uzak durun. Bir şarkının içinde, bir türkünün içinde böyle şeyler varsa adamı zaten kafir eder kardeşim. Nasıl kafir eder? Sen burada ya Allah'ın kelamının şarkının türkünün içinde ne işi var ya, enstrümanın içinde ne işi var kardeşim ya? Bu Allah Celle Celaluhu yapılan haşa ve kella bir hakarettir. Allah Celle Celaluhu'nun helal kıldığı şeyi, emirlerini sen haram olan bir şeyin içine katıyorsun ve bunu insanlara aleni yapıyorsun. Sen fasıklık yapıyorsun kardeşim. Fasıklık ne demek? Aleni olarak günah işleyen, kimseden utanmadan, kimseden çekinmeden günah işleyene fasık denir. Hatta fasığın gıybetine de müsaade verilmiştir. Niye? Bak, fasığın gıybetine niye müsaade edilmiştir? Bu adam aleni şekilde günah yapıyor. En basit örnek vereyim kardeşim. Mustafa İslamoğlu aleni şekilde ayet inkar ediyor mu? Ediyor. Aleni şekilde hadis inkar ediyor mu? Ediyor. Bu adamın gıybetini yapmak günah sayılmıyor. Alimler böyle söylüyor kardeşim. Niye? Bu adam insanları bozur. Bu adam dini bozur. Biz bu adama böyle konuş, aman şey kötü olmayalım, gıybet etmeyelim diye. Haşa, ne alakası var? Asıl bu adamları anlatacağız. Allah rızası için uyarıyoruz kardeşim. Bu Muhammed Kaya'ya da Allah hidayet versin. Adın güzel. İnşallah adın gibi kendin de güzel olsun. Bu şarkıyı Allah, bak Allah rızası için iptal et kardeşim. Ahiretini yakma. Ben seni Allah rızası için uyarıyorum. Ahiretini yakma. Estaizu billah, bismillah. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallah ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. İnsanları Allah'a çağıran, salih amel işleyen ve ben de Müslümanlardan bir Müslümanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir ki diyor Allah Celle Celaluhu. En güzel sözü kim? İnsanları Allah'a çağıran. Sen orada şarkı yakacaksın, sen orada türkü yakacaksın, insanları günah sokacaksın. Ondan sonra on bin izlendi, yüz bin izlendi diye göbek atacaksın. Sen kendine cehenneme odun hazırlıyorsun kardeşim. Allah için uyarıyorum. Allah rızası için bu kardeşe de derhal o şarkıyı kaldırıp tövbe etmesini istiyoruz. İnsanların da bu şarkıyı dinleyip de dillerine dolayıp da söylemelerini istemiyoruz. Bundan uzak durmalarını istiyoruz. İnşallah bunu da anlattıktan sonra bu tarz şeylerden uzak durmanız için sizlerden rica ediyoruz kardeşim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.